Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Değerli arkadaşlar, e, yarın on dokuz Mayıs e, bin dokuz yüz on dokuzda e, devletin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Samsun'a gönderdiği ve Anadolu'da milli mücadelenin başlattığı gün olarak anılan ve daha sonra on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Gençlik Bayramı olarak da kullanılan gününüz kutlu olsun. Bu büyük millet e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk eşliğinde e, milli mücadeleyi başlatmış ve tam bağımsız Türkiye'ye giden yolda e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan itibaren devlet ile bir bütün olarak, bölünmez bir bütün olarak bugüne kadar gelmiştir. Ve bunu e, en çok da Türk gençliğine borçludur. Değerli arkadaşlar, on dokuz Mayıs itibariyle yarın tekrar e, Cumhuriyet Halk Partisi Üniversiteli Gençliğin üzerinden yine e, çeşitli Maçka Park gibi yerlerde yeniden toplanma kararları aldılar. Ve e, bu gençliğin üzerinden e, Türkiye Cumhuriyeti'nin daha büyük projeler, daha büyük e, dünyayla ilgili, Türkiye'nin güvenliği ilgili, ekonomisiyle ilgili projeler üretecek gençliği sokaklarda vakit geçirerek e, yormaktadırlar. E, bunun bir amacı olduğunu ben zannetmiyorum. E, ve bu gençlerin e, ilerleyen süreçlerde e, ailelerinin bunların daha iyi yerlere gelmesi için okutmaya çabaladığı ve bütün emeklerini verdiği bu gençlerin C V'lerini ya da gelecekteki sicillerinin bozuk olmasıyla karşı karşıya kalacaklarını hesaplamadan bu gençleri sokağa sürüyorlar. E, belli bir yaş grubundaki ve yönlendirilebilen e, daha çok bilimsel çalışma yapacak yerine bu tarz sokak olayına katılarak kendi geleceklerini ve Türkiye'nin geleceklerini mahvediyorlar. Sayın Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi burada sebep oluyor. E, on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı'yla ya da on dokuz Mayıs'ın yıl dönümünde Türk gencinin işi devlete karşı ya da sisteme karşı yürümek değil, yanlışı bilimsel ve akıl yoluyla ifade etmektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.